Allah Allah. Başka. Sana hücum eden, asabiyetini tahrik edene bu budaladır, ne yaptığını bilmiyor de. Onun seviyesine inme. İnsanın üç temeline hücum edilir. Bir, mukaddesatına, kimliğine, kişiliğine. Üç, malik olduklarına, mukaddesatına hücum olmuyorsa aldırış etme ve geç git. Şimdi bir şey kanun. Kendimce bir şeyler yazmışım. Ben anlarım diye ama izah edeyim. Asabi olanlara çare. Bunu asabi olanlar dinlesin şimdi. O abime sinirleniyorum bu adama. Niye? Mesela adam geldi hakaret ediyor. Hemen kendini üçe ayırabilirsen asabiyetinden kurtulursun. Çok da kolay. Tamam bak kullanırsınız arkadaşlar. Sağda solda vazifeye gittiğiniz zaman. Üç temel kategoriye kendini indirgeyebilirsen asabiyetten, hücumdan kurtulursun. Kısmen ben muvaffak oluyorum. Ama bir kısmen de muvaffak olamıyorum. Bir, adam bana hücum etti. Hakaret ediyor. Hemen şu soruyu sor. Bulayım dur. Bir, bu zatın hücumu mukaddesatıma mı? Benim şahsımadan Allah'a ve Kur'an'a mı hücum ediyor? Bak. Yok. Ulan hayvan Hasan dedi. Bana dedi yani. Senin Allah'ına dese. Ha, benim şahsımda mukaddesata. Demek ki rastladığınız olaya bir, mukaddesatıma mı hücum ediyor? Yok, geç. İki, kimliğime mi kişiliğime mi? Ha, senin gibi insanda. Bana bir tanesi telefon açtı ya. Ha Burcu, sen diyor insan değil hayvan bile olamazsın diyor. Dedi ha telefonda. Ve kapattı. Hiçbir şey demedim. Peki ben bunu alay etmek için o beldeye gittiğim zaman ziyaret ettim biliyor musun? Ziyaret ettim. Çünkü o söylediği söz içeriye doğru basıldı, yaktı. Niçin? Bir, aptal mıydım ben? Bir, mukaddesatıma mı hücum etti? Yok. Bana o kadar hücum ediyorlar ki mesela siteden adamlar şeyler hoşuna gitmiyor mesela. Hocaları bilmem neleri hoca eleştirmemi hani hep bana şöyle eleştiriyor. İftira ediyorsun.
Adam Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi diyorum. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi beraberdir. Onu kim kimi severse onunla beraberdir. El mer'u ma'a men ehebbe hadis. Dost dostuyla beraberdir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sevdiriyor diyorum. Dolayısıyla aynı tiptendir. Bana diyor ki iftira ediyorsun. Bu iftira mıdır? Realite midir? Ha. Kale almıyorum. Niye almıyorum? Mukaddesatıma hücum etmiyor. Ben söyledim. Gerçek olan bir hayatı adam yok zannediyor. Yok zannediyor. Ha. Birincisi, bir daha toparlıyorum. Hücum ettikleri zaman mukaddesatıma mı hücum ediyor? Yok, geç. Hiç kale alma. İki, çünkü ayette şöyle diyor. Ve ariz anil cahilin. İraz et. Yüz çevir cahilden. İki, kişiliğime ve kimliğime mi hücum ediyor? Geç. Üç, malik olduklarıma mı hücum ediyor? Benim sahip olduğum veya benimle ifade edilen davama mı? Dershaneciliğe mi? Benim şahsımda sizlere mi? Ustad da diyor ki, bana hakaret ettiler diyor. Beni istihdam eden zata aittir beni müdafaa etmek. Eğer diyor benim şahsımda mukaddesata ediyorlarsa onun müdafası bana ait değildir. Kabe'yi tahrip etmeye gelmişsin. Ben develerimi istiyorum. Ebu Bekir Sıddık ruhu gibi. Çünkü ben develerin çobanıyım. Kabe'nin çobanı sahibi başkası. Ben develerimi istiyorum. Adam dedi ki al dedi ya sen Kabe'yi korumayacaksan tamam. Ebabil kuşları tepelerine bin dedi. Ha demek ki şöyle bakacaksın. Bu adam sinirleniyorsun bak. Benim mukaddesatıma mı hücum etti? O zaman sinirlen. Bir. O zaman ne diyorsun kardeşim sen? Çek dışarıya. Gücün yetmiyorsa terk et orayı. Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, Müslümana zillet yakışmaz. Nedir ya Resulallah zillet? Yapamayacağı işe girişmez. Baktın ki bunu dövemeyeceksin, atamayacaksın, sen terk edeceksin orayı. Mukaddesatına hücum ettiği için dinine, Kur'an'ına. Orayı terk et. Sinirlenmenin bu gerekçesi bu olmalı. Allah Resulü'nün alnında şu baş parmak kadar nasıl oluyorsa damar geriliyormuş. Allah'a ve din meselesi olunca. Sinirlenmesi öyle oluyormuş. Ama hakaret ettiler. Deve işkembesi kafasına attılar Kabe'de secdedeyken. Hiçbir şey demedi, çekip gitti. İsa Aleyhisselam hakeza. Demek ki benim şahsımda mukaddesatıma hücum ediyorsa sinirlen. O şıkkı koyduk. İki, kimliğime ve kişiliğime mi ediyorlar? Affet ve yüz çevir. Üç, sahip olduklarıma mı ediyor? Onun da müdafası bana ait değil. Bizi istihdam eden Risale-i Nur'a aittir. Ustad diyor ki Risale-i Nur'a hücum edenler tokatlarını yerler. Öyle mi değil mi? Tamam.
Senin vazifen ne? Doğruyu söylemek, külliyatı göstererek. Yani külliyatı kapatıp böyle, böyle külliyat şöyledir, buna ayıp şöyle. Yok. Oradan göstereceksin ki vicdanlar şey olsun, aktif olsun. Kitaptan okuduğun halde adam hala hiç kale almıyorsa, hücum ediyorsa hiç onu muhatap almayacaksın. Ama kitaptan göstermeyip konuşuyorsan onun konuşması, itirazı haşirde özür olur. Ya Rabbi o kendisi konuşuyordu Hasan, onun karşısında benim de reyim vardı. Ama ben burayı açıp gösterip de söylüyorsa, itiraz ediyorsa buna mukabil, itirazı bana gibi gözükürken bunadır. Ondan sonra bedelini ödersin. En küçük bir zararı şu olacaktı buna itiraz eden. İştirak-ı amali uhreviyede mahrum olacaksın. Cemaattan istifade edemeyeceksin. Sebabınla, günahınla tek başına kalacaksın.